Bir diğer soru şu, Kur'an-ı Kerim veya başka dualar okurken Bismillahirrahmanirrahim'den önce Euzubillahimineşşeytanirracim duasını okuyoruz. Dualarda auzu denmesini bilmiyorum, mesur değil. Fakat her hayırlı işin başında Bismillahirrahmanirrahim denmesi esasına binaen dualar okurken daha ziyade Bismillah demek uygundur. Ama auzu dense de hata yapılmış olmaz. Auzunun meşru kılınması daha ziyade Kur'an okumak içindir. فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kur'an okumak istediğin zaman Allah'ın rahmetinden kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Yani Euzubillahimineşşeytanirracim de demiştir. Binaenaleyh Kur'an okurken euzu deriz. Fakat her hayırlı işin başında besmele ile başlamak sünnettir. Dualar okurken de bunlar en hayırlı işlerden birisidir. Bismillahirrahmanirrahim derip dualarımıza başlarız. Duaya, duaya başlama keyfiyeti Bismillah filan bahis mevzu olunca ben müsaadenizle onu bilirsiniz. Kısaca arz edeyim. Dua halisane bir kulluk ifade eder. Yani kul aczını, zaafını, fakrını, iktidarsızlığını idrak ederek güç, kuvvet sahibi, imkan sahibi, gına sahibi, servet sahibi Cenab-ı Hakk'ın kapısına vasıtayı kullanmadan doğrudan doğruya teveccüh edip matlubunu ondan istemesi demektir. Çok önemli bir husustur. Israr edilirse dua ile bazen esbab-ı adiye duanın karşısında iki büklüm olur, Cenab-ı Hak lütfeder. Her bir yerlerimiz naçar kaldığımız yerde dualar sayesinde Cenab-ı Hakk'ın rahmet perdesi açtığına şahit olmuşuzdur. Hepinizin hayatında benzeri çok misaller vardır. Yalnız Aleyhisselatü Vesselam hani dua edilirken şunları bize tavsiye buyurmuşlardır. Bir, duadan evvel Cenab-ı Hakk'ın çok iyi hamdü sena edilmesi, çok iyi övülmesi. Yani öyle anlatacaksınız ki, mesela ben Türkçe bir şey söyleyeyim, sonra esas mesurattan olanları diyeyim. Gökleri ve yeri yaratan sensin, beni yaratan sensin, bu Allah'a bir senadır yani. Kalbimden geçenleri bilen sensin, içime imanı koyan sensin. Ben kendime var diyorsam benim varlığımda esas beni var eden sensin. Sen olmasan benden de varlığımdan da bahsedilemez. Her şey senden Allah'ım. Bana arzuları bahşeden sensin ve bu arzular karşısında cenneti şimdiden donatan yine sensin. Bülbülü konuşturan, güle rengi veren sensin. Gözümüzle renkten ve ziyadan zevk almayı yaratan yine sensin. Sena edeceksin Rabbimizi. Böyle sena edeceksin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlar ifade buyurken mesela Elhamdülillahi Rabbil alemin, Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahi azim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Kur'an'dan bu okuduğum şeyler. Rabbi la uhsi senâen aleyke ente kemâ etneyte alâ nefsik. Azze caruk ve celle senâuk ve lâ yuhsemu cunduk ve lâ yuhlafu va'duk ve lâ ilahe gayruk.
Allahümme la mâna lima ateyt ve la mu'tiye lima manat ve la râdde lima kadayt ve la mübeddile lima hakemt ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kullaha gibi Cenab-ı Hakk'ı sena edebildiğin kadar sena edeceksiniz. Onun hakkında ne deseniz olur. Ne deseniz olur. Ondan sonra Aleyhisselatü Vesselam'a selatü selam okuyacaksınız. Bu bir kapıyı vururken o kapının önünde duran, o kapının kilit ve anahtarlarını elinde taşıyan zata selam verme gibidir. Biz de selat ve selam okuyoruz. Selat-ı selam okuyacaksınız. En mesuruyla. Allah'ın Hazreti İbrahim ve âlinin şerefini şanını yükselttiğin, gönüllerimizde ebedi kıldığın, uzun bir ümmetin gönlünde ebedi kıldığın gibi gönüllerde ebedi kılınmaya şayeste olan Aleyhisselatü Vesselam ve onun alini ve ashabını sinelerimizde bir yad-ı cemil olarak kıyametlere kadar devam ettir Allah'ım. Selatü selamın manası bu. Bunu diyeceksiniz. Ve bu mevzuda en şamil, en cami, en külli salatü selamlarla salatü selam okuyacaksınız. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ı sena, hamd, Efendimiz'e salatü selam okuduktan sonra ellerinizi kaldıracaksınız. Matlubunuzu Cenab-ı Hak katiyen isaf edeceği düşüncesiyle Allah'tan isteyeceksiniz. Verse de olur, vermese de olur değil. Kıvrana kıvrana isteyeceksiniz. Nasıl isteyeceksiniz? Denizin içinde bir tahta parçası üzerinde bulunan bir insanın sahile çıkması için yalvardığı gibi yalvaracaksınız. Çepeçevre şurada sizi saran bir yangın karşısında bütün esbab bir külliye sukut etti. Bu yangından nasıl dışarıya çıkılır? Allah'ım seninle çıkılır. Nasıl bir ruhla ona teveccüh eder istersiniz? İşte öyle isteyeceksiniz. Dua bunu öğretiyor. Çünkü buyuruyor ki اِنَّ اللّٰهَ لَا يَقْبَلُ عَنْ قَلْبٍ لَاغٍ لَاهٍ. Kendinde olmayan, ne dediğini bilmeyen bir dilden yükselen duaları Allah kabul etmez. Özene özene yapacaksınız. Dua bizim en mühim meselemizdir. Kıvrana kıvrana yapacaksınız. Sonra ellerini yüzüne süreceksiniz. Yine Aleyhisselatü Vesselam'a selatü selam okuyacaksınız. Kabul olmadı diye inkisara kapılmayacaksınız. Cenab-ı Hak ona karşı kulluğunu, dua ile kulluğunuzu devam ettirmek için duanızı istediğiniz şekilde isaf etmiyor olabilir. İstediğiniz şeyi vermeyi de hakkınızda en hayırlısını veriyor şeklinde de olabilir. Burada yaptığınız duaları ahiret hesabına kabul ediyor da olabilir. Daha edin, daha bol vermek için de bu işi uzatıyor da olabilir. Ve Cenab-ı Hakk'ın en çok sevdiği şey duadır. Kulun feryat etmesidir. Hatta bir hadis-i şerifte musibetler bundan dolayı insana verilir. Musibetleri verir, feryat ettirir. Melekler bu işe hayret ve şaşkınlık içinde kalınca ben kulumun feryadını severim der Cenab-ı Hak. Çünkü onunla günahları dökülecek, onunla arınacak, onunla Rab deyip Allah'a teveccüh edecektir.
Bu itibarla hani Bismillah diyecek, hamdü sena okuyacak, Aleyhisselatü Vesselam'ı ilahlaştırmanın dışında en büyük senalarla sena edecek, ona medyun olduğumuzu anlatacak, selat selam okuyacak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid veya bazı müfessirlerin ifade ettikleri gibi Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali bi adedi ilmik gibi en cami salat selamlarla salat selam okuyacak. Onun ruhunu da hoşnut edecek. Sonra Rabbimizden maksatlarımızı istemeye çalışacağız.